Zarar etmese vereceğim ben sana.
1000 lira.
Tamam, 1000 lira tamam.
Bin lira tamam.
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 Ne terbiyesiz ya.
Ticari anlamda da olsa zarar ediyor abi.
Bir şey demiyorum. Dinle bir adam bir laf söyledi, oldu mu?
Kaç para?
1000 lira, 1000 lira geç.
Salla, salla, hayırlı olsun.
Abi bir dakika.
Tamam.
Bak şimdi suyunu çıkarma.
Sen tarafına vurduk ha.
Bu suyu çıktı zaten. Bu suyu çıktı zaten, hayvanları görmüyor musun? Gel abi.
Tamam, tamam.
Ya Allah'ım. Abi adamlar o kadar söyledi. Beni dinle. Ya oğlum sen ne kadar inatçısın ya.
İnatçı değil. Ben para kazanmaya geldim buraya.
Ya para kazanmaya geldin de Verdik sana.
Zarar ediyorum abi. Zarar ediyor ya.
Hakkını bak, o kadar Müslümanlar laf ne oldu, ne oldu?
Cevdet abi. Bak bunların ikisini beraber aldım ya. Bunu istiyor tek. 66 diyor.
Ya Ben 60 lira dedim. Allah da dedi ki bu 70 lira, iki tarafa da 65 lira. Ben kırmadım.
Biz en son 75 istedik abi.
1000 lira daha
En sonunda dedim ki 70'e dedim, madem getirdik satalım.
Bilerek ben sana 66 koydum. Kaça?
Ya uçak ki.
Ya 2 lira, 2 lira sen hiç orada indirme. Vallahi seni yaptılar. Bak bak, dinle beni dinle.